Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir havlu katlamayla beraberiz. Evet, bugün yine size şahane bir model yapacağım arkadaşlar. Evet, hemen modele geçeceğiz. Önce gene malzemelerimizden bahsedeyim mi? Edeyim. Biliyorsunuz aynı malzemeler aşağı yukarı değişik bir malzememiz yok. Aynı malzemeden değişik modeller, değişik yatak üzeri havlu sistemlerinden meydana getiriyoruz. Arkadaşlar değişik fikirler, düşüncelerle, yoluyla size daha değişik fikirler aktarıyorum. Değişik modeller aktarmaya çalışıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, modelimize hemen geçiyoruz. Bugün gene güzel bir modelimiz var. Bugün şık bir model tasarladım ve bu tasarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, hemen geçiyoruz modele. Malzemeleri söylemiştim. Evet, gördüğünüz gibi biraz çiçeklerimiz var. Elimizde gene aynı malzemeler. Yani bunu sonra söylemeye gerek yok. Hep aynı malzemeler üzerinden gidiyoruz zaten. Evet, bugün gene bu gördüğünüz gibi modellerimize yardımcı olacak iki tane havlumuz, iki çeşit, üç çeşit havlumuz var. 3 boyutta. Bir tanesi böyle gördüğünüz gibi. Bunun gibi 5 tane havlumuz var elimizde. Arkadaşlar bir tane yeşil orta uzunlukta bir tane havlumuz var. Şöyle görüyorsunuz. Bir tane de oldukça büyük bir havlumuz var. Evet. Bakın şimdi bu da oldukça büyük bir havlu. Evet, hemen konumuza geçiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Evet, şöyle alalım, kenara koyalım ve buradan itibaren şu büyük havlumuzu arkadaşlar katlayacağız. Bakalım nasıl bir model çıkacak bugün yatak üzeri havlu katlamada. Muhteşem bir model yapıyoruz biliyorsunuz. Evet, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet, yazı tarafını iç tarafa getirtelim önce. Daha önce hatırlayacaksınız. İlk havlu katlamalarıma başladığım zaman ben yoğun bir model çalışmıştım. Bunu hepiniz biliyorsunuz. O yoğun modelden yine aynı şöyle havluyu kıvırarak, kıvırma yöntemiyle hep değişik modeller oluşturmuştuk. Bugünkü modelimiz yine bundan yola çıkarak değişik bir model elde etme yolundayız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya ve hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hemen modeli ufak ufak çıkartmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, eğer kanalımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla yine karşılıklı olalım arkadaşlar. Evet, hep ben bunu söylüyorum. Evet, şöyle sarıyoruz. Görüyorsunuz. Böyle aynen. Şöyle göstereyim. Yandan görün, evet. Evet, şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıp düzelte düzelte. Evet, şöyle yapacağız. Evet, şöyle. Bakalım. Yapacağımız model olmuş önce. Evet. Evet, modeli veriyor. Yapacağım model bambaşka, çok değişik bir model olacak arkadaşlar. Ve siz de buna inanın çok beğeneceksiniz. Havlu üzerinden görüyorsunuz değil mi? Havluları elimde bulunan kumaş çiçekler yardımıyla konuşturarak değişik modeller halinde değişik fikirleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz ki Çiçeklerle havlular çok değişik bir hava oluyor. Havlularla çiçekler birleştiği zaman evet. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Şöyle. Hemen gösteriyorum. Bu havluyu şu şekilde kıvıracağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bunu denk tutmamız lazım ve güzel gözükmesi lazım tabii ki de. Böyle. Evet. Şuradan değişik bir model çıktı ortaya, görüyorsunuz. Evet, bakalım. Şöyle bir model yaptık. Evet arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştim size. Biliyorsunuz bunları yapmadan hemen önce kendim çalışıyorum. Fikir birikimlerimi bir yere kayıtladıktan sonra sizlere sunmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Ancak öyle oluyor. Ezberimde tutamıyorum çünkü modeli. Yine bu model görüyorsunuz. Bunu da yine yelpaze biçimde katlıyoruz. Aynı böyle. Hemen katladıktan sonra bakın şimdi bunu şöyle gösteriyorum size. Bunu orta yerinden yine şöyle katlayacağız arkadaşlar. Bunu artık biliyorsunuz. Evet. Düzgün olan tarafını şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapacağız. Evet. Şöyle yaydırıyoruz biliyorsunuz. Yaydırarak çok değişik bir model yapacağım bugün size ben. Yatak üzeri havlu katlama. Çok şık modeller görüyorsunuz. Beğeniyorsanız lütfen yorumlar kısmına beğenilerinizi, değişik fikirlerinizi yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Benden beklentilerinizi lütfen arkadaşlar bekliyorum. Varsa değişik fikirlerinizi lütfen söyleyin. Ben de sizin söylediği fikirler doğrultusunda harekete geçeyim. Evet. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bakıyoruz. Evet. Şöyle dümdüz yapacağız bunları. Görüyoruz değil mi? Evet. Şimdi böyle yaptıktan sonra arkadaşlar buraya elimizde bulunan kumaş bahar dalları vardı. Bakın şöyle göstereyim. Şunlardan. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi böyle. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Evet. Bir de şöyle yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle değişik bir görüntü elde ediyoruz. Evet. Bunu şöyle yapalım yine. Bakın şunu da şuraya koyuyoruz arkadaşlar. İstersek şöyle yaprakları yerleştirebiliriz. Birkaç yaprak olabilir tabii ki. Bize şık bir görüntü sağlayabilir. Evet bakın. Modelimiz ortaya ufak ufak çıkmaya başladı. Şimdi ben bunu arkadaşlar şöyle yaptım. Bunu aslında iki modelde değerlendirdim. Ben size aynısını size de sunacağım. Şöyle iki model yaptım. Birinci modelimiz böyle şu anda yapıyoruz. İkinci modelimizi az sonra yeniden yapacağız. Aynı model üzerinde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Devam ediyoruz. Daha bitmedi. Şimdi buraya da elimdeki bulunan ufak küçük çiçeklerimizin yardımında şöyle yapacağız. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bakalım. Hangisi daha güzel olursa siz de onu uygulayın. Yatak üzeri havlu katlama üzerinden düşünüyorum. Aslında biz günlük yaşantımızda misafirlerimize Yani gece yatıya gelen misafirler için biz kendimiz de bunu yapabiliriz, biliyor musunuz? Yani sadece otel işletmeleri değil. Bunu biz kendimiz bile yapabiliriz. Yani niye yeni kendimizi yenilemeyelim? Yatıya misafirimiz mesela geliyorsa eğer ona güzel bir yatak veriyorsak üzerine güzel bir havlu katlama yapabiliriz. Değişik bir yatak sunumu uygulayabiliriz kendi evimizde. Bence deneyin derim. Evet, görüyorsunuz. Bence bunu deneyin derim. Sanırım şık bir görüntü. Yani bunu herkes denesin. Havlu, yatak üzerine şık bir havlu katlama harika görüntü sağlayabilir. Evet. Şimdi bakıyoruz. Evet, şöyle. Bakın bakalım beğenecek misiniz? Evet. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Birinci modelimiz buydu. Görüyorsunuz. Şimdi ikinci modelim aynı havlu katlama üzerinden ikinci modele geçiyoruz. Hemen onu yapalım. İkinci modelimiz arkadaşlar. Şöyle burayı hiç bozmuyoruz. Burası aynen duruyor ve bunları buradan alıyoruz. Hemen. Evet. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Bunların yanına şimdi bakın elimde bunlar az önce göstermiş olduğum küçük havlularım vardı. Bunları biliyorsunuz. Bunu şöyle bir kenara alıyoruz önce. Ve elimde bulunan küçük havlulardan bakın şimdi neler yapıyoruz. Şuradan önce alalım. Evet şu. Şöyle yine kare yapıyoruz ilkten. Biliyorsunuz yine kare yapacağız. Şöyle kare yapıyorum ve bakın. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ben şöyle göstereyim size. Evet. Şunu şuradan şuraya sıkıştırıyoruz ipten. Evet. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet. Şöyle göstereyim tek tek size. Gelin burada katlayalım. Görüyoruz değil mi? Evet. Burada görüyoruz rahatlıkla. Evet. Katlamalarımı buradan yapacağım arkadaşlar. Aynı bu şey kare. Yalnız havlumun ne olursa olsun kare olması şart. Yani benim havlum kare, benim kare havlum fazla olmadığı için dikdörtgen bir havluyu mutlaka kare haline getirmem gerekiyor. Bunu lütfen dikkate alalım. Modeli ortaya başka türlü çıkartamıyoruz. Kare havludan oluşan bir model bu çünkü. Bunu lütfen dikkate alın arkadaşlar. Evet. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra da videomuza devam ediyoruz. Evet, modelimize devam. Şimdi böyle yaptıktan sonra arkadaşlar diğerlerine bakalım. Şöyle. Yine bunu, havlumuz hep aynı şekilde. Elinizde mutlaka kare olması lazım bu havlunun. Evet. Bunu da şuradan tutuyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet. Şimdi. Evet. Bakalım nasıl bir görüntü elde ediyoruz. Bakalım. Hangisini beğeneceksiniz daha çok? İkisini de uygulayabilirsiniz. İkisinin de kendine göre farklı bir güzelliği var.
Evet. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Bunu da şöyle yapalım. Evet. Sanırım bir tane daha yaparsak havlumuz, videomuzu sonlandıracağız. Evet. Şunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Bakın şimdi. Evet. Bunu da şuraya koyuyoruz. Görüyorsunuz. Evet. Şunu da şuraya sıkıştırıyoruz ve gördüğünüz gibi şöyle, şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bakalım bir daha. Bir daha gözden geçirelim. Evet. Bunları şimdi az önce göstermiş olduğum kumaş çiçekleri bu sefer de buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet. Şöyle. Evet. Gördüğünüz üzere bunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Şöyle. Hatta bunu hiç koymayalım. Evet, şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Yaprak da koyacak olur. Hatta şuna başka bir yaprak alalım. Elimizde başka yapraklarımız da var. Onları değişik yapraklar koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle büyük yapraklardan, evet. Evet. Bakalım modeli beğenecek misiniz? Görüyorsunuz ki şık bir havlu katlama yaptık bugün. Bambaşka bir modelle karşılıklı olduk. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.